Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası nedeniyle Trakya bölgesinde hava sıcaklıkları düştü. Yeni sistemin etkisine giren Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'nde hava soğudu. Yer yer sağanaklar görülmeye başladı. Nisan ayı başında en yüksek sıcaklığın yirmi dört derece ölçüldüğü Edirne'de bugün en yüksek sıcaklığın on iki derece olması bekleniyor. Baharlık kıyafetler de yerini daha kalın kıyafetlere bıraktı. Vatandaşlar Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasının Trakya'yı etkilediğini belirtti.
Havalar e, güzel gidiyordu. Bize diyorduk bahar geldi, yaz geldi. Ama işte bugün böyle maalesef habere şaşırdım. Hava biraz serin, yağış başladı. Taktık beremizi. Yağmur e, bereket inşallah, ona da ihtiyaç var ama birkaç gün soğuyacak herhalde. Öyle duyduk meteorolojiden, bilmiyoruz. Hayırlısı olsun. Yani bugün biraz serin hava. Hele Nisan yağmurları çok önemli. Şifadır biliyorsunuz. İhtiyaç var ya, şiddetli ihtiyaç var. Hayırlısı olsun.
Biliyorsunuz Edirne'de hiç kar yağmadı bu yıl. Onun için belki Hamzabeyli tarafına yağmıştı da genelde merkeze yağmadı. E, yağmurlar başladı. Bereketli olsun çiftçimize. İnşallah hayırlı olsun. Ee, havalar soğuduğu için kazakları giydik. Aldanmamak gerekir. Tedbiri elden bırakmamak gerekir. Sabah akşam yanımızda palto ceket yine bulunduralım. İyice yaz gelmeden.